Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Aamon oynuyoruz. 3 tane Iraklıyla. Biz gariban Türkler aralarında kalmışız. Bizi yiyecek bitirecekler. Biri global Kufra'ydı. Kufra tabi karşıya gitti. Diğerleri de bayağı sağlam elemanlar. Şu Maşa'yı özellikle ayar oldum. Benim hero'mu almış, main'lemiş ama Iraklı. Ben nedense bu Maşa oynayanların çoğunu Irak'ta görüyorum. İran'da görüyorum. Yani ne kadar takımma ya da karşıma denk geldiyse hep Iraklı ya da İranlı oluyor. Yoksa ben de mi? Yoksa.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Neyse arkadaşlar, iyi yönden bakarsak Kürdistan'a sahibiz.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ezme geç.
Bir de Kofu var ya, Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse bugün Aamon oynuyoruz.
Minyonlar
Yanımda Yusuf var. Yusuf merhaba diyemiyor çünkü beraber konuşmayı daha öğrenemedik.
Asil bir kana sahip olmak
Rank maçındayım arkadaşlar. 100 yıldız üstü soran olursa.
şanslar.
Neden bu kadar kötü oynuyorsun derseniz OTP maçıyım kanka, ben başka hero bilmiyorum. Yani o videolarımda neden kötü oynadığımı çıkartırsanız. Yani büyük yarısı takımdan dolayı, yarısı da hatta büyük bir yüzdesi de başka hero bilmememden.
Bir başıma gölge olarak.
Yani bir oluyor bir konuşamadım dur pardon. Başka hero'ları biliyorum da fazla oynamadığım için aşina değilim. Ama mantığını, kombolarını, yeteneklerini falan biliyorum.
Hainlerin
Ama bir dakika. Bugün neden Aamon çekmek istedim bilmiyorum. Bugün Aamon oynamalıyım gibi bir şey hissettim. Aamon oynuyorum. Oynamamı istediğiniz hero'lar varsa arkadaşlar önerebilirsiniz.
her zaman sözlerine
Önerileri açarım. Bir dakika, orada bir tane Moskovcuk var. Onu yeriz ya. Allah'ın oğlu diyor. Tövbe ya Rabbi haşa. Ama
Ben yeraltı dünyasına bir rehberim.
kanka biz Mokoko yedik burada ya. Ha, gelme ne olur gelme. Kufra atlayacak kafama.
Duygular
Ben çok iyiyim ya. Kanka ben çok iyiyim ya abi. Bayılıyorum şöyle gameplaylere.
ben ailemin hem dükü hem de gizli silahlıyım.
Harika oyun atalım.
Harika oyun.
<laughs> Ama iyi oynadım oraya.
Ulti kullanıma hazır.
Vallahi. Kendime gurur duyuyorum.
Her şeyin ötesinde
Gurur duyuyorum. Ama smite'im yok. Bunu çalarsa söverim.
yer burasıdır.
Nice hocam.
Takımın kaplumbağayı katledildi. Arkadaşın katledildi.
Kanka oraya girme kanka. Orada ne var ya?
İki attı.
Bunu kendisine hiç söylemedim ama Gusion'da parlak bir gelecek görüyorum. Sadece can alarak hiçbir şey kazanamam.
Tamam, ultimi açtım arkadaşlar.
Katledildi. Düşman seri katile bağladı. Düşman katledildi.
Kanka Karina nerede? Abi salsana bir ya. Bir kasılayım ya. Abi orada nasıl gitti o? Ben niye oradan kill çıkartamadım ya? Mal gibi kaldım ortada. Kime atsam diye şaşırdım ultimi. Boşa gitti.
En şanlı ailenin bile karanlık bir tarafı olabilir.
Neyse arkadaşlar ya. Sıkıntı değil. Aa bir dakika. Maşa'yı orada mokoko yapacaklar.
Ailemin sevdiği kehaneti kırmak benim tek gayem.
Kanka neden ya?
Katlettin. Kaplumbağaya saldır. Takımın kaplumbağayı katletti.
Sadece can alarak hiçbir şey kazanılmaz. Saygın
Tamam. Ulan ben çok fazla sessiz kaldığımı fark ettim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bazen böyle çok oyuna fokuslanabiliyorum. Vallahi sizden çok özür dilerim. Abo. Bir an kendimi videoda öldüm. Bir an kendimi video değilim sandım. Videoda değilim sandım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hemen telafi ediyoruz. Neden? Çünkü bırak o maçı. Hayır ya. Agam nasıl ölür ya? Yarın acaba Maşa'nın annesi Hilda'yla bir video mu çeksek ya? Maşa Maşa Maşa.
Ya da direkt Maşa ile koca yapalım. Tamam, koca ayı bir tane hero yok oyunda. Keşke olsaydı ya. Çok güzel kapılardık. Şimdi hocam. Bayağı iyi oynuyormuşum lan ben Amon'u. Amon main mi olsam ne yapsam ya? Bak bak bak. Bir akıllı sensin.
En şanlı ailenin bile karanlık bir tarafı olabilir.
Bence bunun Blue'sunu oynamalıyız. Hayır, oynamamalıymışız. Oynamamalıymışız. Abi Khufra neden böyle bir şey yapıyor ya? U dönüşüne bak abi, çıldıracağım. <laughs> Rezaletim ya. Biliyorum evet. Ama bizim maçların bir 2-1-2 oynuyor. 2-1-2. 3-2. Hayır hayır hayır. Ama Kale çok kötü oynamış ya. 4 kere ölmüş. Yani Kale gibi bir hero'yla yani bilemiyorum.
Duygular bir insanın en zayıf noktasıdır.
Maşa onu alır ya ama Karina'nın Q'su çok sıkıntı. Aa, Khufra var. Maşa oradan çıkarsan çok iyi olur. Helal Maşa.
Her şeyin ötesinde biz hep
Kanka ben Smite'e niye attım lan? Bir dakika.
asil bir kana sahip olmak savaşlarda ikinci bir şans vermez.
Tamam.
Takımın bir kule yıktı.
Ailemin üzerindeki laneti kırmak benim tek gayem.
Ben birazcık kasılayım, şu kutsalı çıkayım ona. Aa bir dakika. Orada fight var mı? Yok gibi ya. Ben Smite'ı atayım, bırak kasılayım birazcık. Ama gitmem lazım fight'lara ya. Birazcık oyunda aktif olayım. Sürekli farm yapan birini izlemezsiniz diye umuyorum. Sıkılırsınız yani. Onu diyor. Yani az önce zaten 2-3 dakika sustum. Yanlışlıkla. O bile sıkıcıdır yani.
Ben
Şunu şöyle atalım hocam.
2'de 2.
Bir dakika.
Takım arkadaşın katledildi.
Kanka nasıl öldüm?
Sonunda gerçekleşti.
Dejavu. Sanki bunu yaşadığım gibi ya. Ben böyle giriyorum, mal gibi ölüyorum falan fistan da kanka 5-2-5 oynuyorum ya. Ama item dizilimi yanlış olduğu için ondan kaybediyorum. Akıllı asa yerine kutsal çıkacaktım. Ben auto item oyunu fazla odaklanıyorum ben bazen. Onu dediğim gibi rank maçlarında öyle oluyor. Klasik maçlarda öyle olmuyor. Niyeyse bilmiyorum. Mesela klasik maçlarda girdiğim maçları gördünüz yani. Kötü oynadım yani. Mesela örnek Paquito.
Hainlerin hak ettiği tek şey ölümdür.
Ondan önce de video çekmeye çalıştım klasikte iki tane. Karşıya çok toksik oyuncular atıyor arkadaşlar ya. Ben hep kaybediyorum toksik oyunculara karşı. Daralıyorum. Mesela kim vardı? Selena vardı. Yani oyunun en kanser hero'larından birisi bana göre. Franco ile Selena. Hiç sevmem arkadaşlar Franco ile Selena'yı. Karina buraya gelmiyor değil mi?
Belki de
Kanka. Biliyordum ya. Canım az diye çıkmak zorundaydım yani, yapacak bir şeyim yok. Ölse miydim yani? Biliyorum benim kulaklarım şu an çınladı, bak o küfür yedim. Ama yani yapacak bir şeyim yoktu yani.
ailemin
Lord'u tutarız zaten, öndeyiz arkadaşlar ya.
gizli silah.
Yani hatta ben telafi edeyim, Lord'u tutayım da. Arkadan kötü ölmeyek de. Ya minyona vursana. Bana vuruyor ya, Lord'a bak sen. Madara Sama.
Bunu kendisine hiç söylemedim ama
Tüh ya. Kaç tane lan arkasında küre var bunun? Animede o kadar küre var mıydı? Bilmiyorum ama o bizim maça yargı dağıttı da öldü galiba. Karina biraz kantırdı oraya ya.
ailemin üzerindeki laneti benim tek gayem.
Lan nasıl buga girdim orada? Eyvah ki ne eyvah. Güzel kestik onu aslında ya.
Hiçbir şey kazanılmaz. Saygınlık bile.
Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Kanka ya la abi bu çok sıkıntı bir hero ya Khufra. Niye kaldı ki? Bizim adam oynayacaktı ne güzel. Adam salmadılar. Adam karşı aldı bu sefer de yani. Global Paquito diyorum ya. Abi Paquito benim rüyalarıma girecek en sonunda. O Paquito videosundan sonra. Khufra alacaktı adam ne güzel. Adama salmadılar ya.
Bizim bunları almamız lazım ya. Kolay maç aslında. Aslında. Ben bazen unutuyorum konuşmayı ya.
Ben yeraltı dünyasına bir rehberim.
Mal gibi bir şey oluyorum, böyle kalıyorum. Aslan be. Alma oğlum ya. Lan oğlum aslan be dedim, aldı direkt lan lokmayı. Eşeğe bak sen ya.
Ben ailemin hem dükü hem de gizli silahlıyım.
Maşa sakın onu alma Maşa. Aslan kardeşim.
Bunu kendisine hiç söylemedim ama
Ay. Kanka kanka. Hadi. Aa bari onu kes. Nasıl o kadar şey yaptı ya? Ben onu orada keserdim yani en kötü. İnternet dilimi yanlış kanka ya. Bunun Gökran çıkması gerekiyor da Gökran ben çıktım diye çıkmamış olabilir ama benimle alakası yok. O Gökran çıksaydı daha rahat kasılardı. Ve şu an kanı ne çıkıyor oğlum bu? Şey mi çıkıyor? Hasım pençesi çıkıyor herhalde. Abi ne kadar saçma ya. Yani düz vuruş atmaman gerekiyor. Yani ne kadar düz vuruş atarsan o kadar karlı senin için. Karşında Karina var. Hadi. Hadi Yusuf'um.
belki de tüm
La ben Yusuf'la oynadığımı bile unuttum ya. Ben bu videoda her şeyi unutuyorum herhalde. Rank oynadığımı bile hatırlamıyorum şu an. Ben klasik maç sanıyorum hala.
asil bir kana sahip olmak savaşlarda ikinci bir
Normalde asla maça salmazdım. Bu İranlı mı Iraklı mı kardeşimiz ısrar etti. Ay demece bak. Ama orada bir eleman var. Böcek var. Nice hocam. Last item. Aa bir dakika. Burada bir eleman var. Nereye gitti lan o? Buldum seni.
duygular bir insanın en zayıf.
Ölmeyeyim kanka. Ben niye bu kadar çok fazla damage yiyorum ya? Bekle, ben o adaleti alsaydım görecektin sen.
Her şeyin ötesinde Paxley'lerin olmayı hak ettiği yer burası.
Bir kule yıktı. Geri çekil.
Öldü. Hayır. Ulti açtı son anda. Hayır Yusuf'um, yapma öyle bir şey sakın.
İnsanlar beni ulaşılmaz bir gölge olarak görüyor.
Of ya. Almamız lazım bu maçı ya. Karşı rakip kolay. Kanka görünmez olamadım mı ya?
Yüküm hafifledi.
Videolarda izliyorum, görünmez oluyor. Buna vurmaması gerekiyor. Tam görmez olacakken acaba damage mi dedim? Ne oluyor ya? Neyse arkadaşlar. Bence adalet kılıcını alalım. Şey yapalım. Nerede benim o özel item'ım? Ha, Starlium tırpanım. Benim bunu çıkmam lazım kanka. Bunu sat. Bir dakika. Starlium alalım. Adaleti zaten çıkarız ya. O önemli değil. Karşıda zaten bir tane şey var. O iki tane vardı. Bu takım halletti galiba ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Biz bu videoya ne konu bulacağız ya? Ben onu anlamadım. Ben normalde maç oynayacaktım.
Düşman katledildi. 2'de 2.
Amon oynadım. Yani
Geri çekil.
amonyak. Nasıl bir konu böyle? Aa, çıldıracağım. Tek ulti atayım ya ama pasifsiz ulti damage vermez.
Paxley'ler her zaman sözlerine sadık.
Base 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 base. Kanka oyun bitmedi. Bir dakika. Sövüyor bana kanka, neden kuleye vurmadın diye. Kanka bence bu maçın bitmemesi gerekiyor benim.
En şanlı ailenin bile karanlık bir tarafı olur.
Eyvah. Ben bu bir tane manyak falan atmam lazım ki asıl video çıksın.
Hainlerin hak ettiği tek şey ölümdür.
Kanka. La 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 la. Abo ne lan o? Ne diyor oğlum? Öyle bir damage mi var kanka oyunda? Gözünü seveyim, yapma böyle.
Katledildi. Düşman katledildi.
As game bro. MVP kimdir kanka sence? Bence ben değilimdir ya. Ben o kadar iyi bir gameplay çıkardığımı sanmıyorum ama o baştaki hareketime güzel bir video like'ı istiyorum hocam ya. Valla oradan TikTok videosu, belki Instagram videosu falan da yani küçük bir video da çıkar yani. Onu bilmiyorum. Belki keserim, belki kesmem. Ah be hocam, nasıl MVP değiliz ya? Yaklaşmışız ya, yaklaşmışız, ucundan kaçmış. Ama yani başta 0-4 4 gidiyordu yani, 4 görmüştü yani ama toparlamış herhalde, bayağı iyi oynadı. Ben fazla bunları göremedim ya. Ben birazcık ormana kasıldım, kestiğim adamları. Ama aklımdaki tek iyi yer o baştaki o kısımdı. Karından kaçışım, Khufra falan mükemmeldi ya. Cillop gibi bir yerde. Yani onu hiçbir Aamon main'in yapabileceğini sanmıyorum. Bir kere onu baştan söyleyeyim diyeceğim de şimdi linç yeriz, boş ver. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Galiba şeyi sevdim ben. Amon'u sevdim ya. Amon oynarım. Oynamamı istediğiniz başka hero'lar falan varsa yorumlar kısmında yazmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü Masha oynayınca videoların daha da tutmayacağına inanıyorum. Neden? Çünkü insanlar sürekli neden Masha izlesin? Farklı içerikler de izlesin ki. Bilmiyorum neyi beni niye izliyorsunuz. Belki eğlenceliyimdir, komiyimdir, ondan izliyor olabilirsiniz. Çünkü neden? O kadar iyi bir oyuncu değilim yani. Bir Masha da çok iyi oynuyorum. Onda da yani 5 yıldır oynadığım için belki de. Her neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.